Evet, işte karavan kampındayız arkadaşlar. Burası Maltepe, İdealtepe karavan kampı efendim. Parkı demiyoruz artık, park değil burası. Bir kamp karavan kampı olmuş. Burada hem sanıyorum su ihtiyacı karşılanıyor. Tuvalet dökme yerleri falan her şey var efendim. Biz de bugün buraya geldik. Burada sizlere biraz etrafı gösterelim istedik. Bakın burada yine karavanlar park etmiş durumda. Çok düzenli ve düzgün koymaya çalışmışlar. Zaten İspark onlara böyle bir şey sunmuş. Demiş ki artık burada düzenli olalım. Burası sizin demiş parkınız olsun. Ve böyle bir yerdeyiz. Birazdan zaten Eyüp karavan doktorumuza da bir merhaba diyeceğiz. Tabii <laughs> bazı karavanlar da mesela böyle işte depolarını mesela böyle koymuşlar. Yani ben bu kadar deposu <laughs> koyamıyorum ama önemli değil. Yapmışlar bir şeyler. Güzel. Benim biliyorsunuz burada ilk kaldığım yerdi burası. Yani ilk ben buradaydım eskiden. Daha sonra şey oldu, nedir o? Ben buradan ayrıldıktan sonra da burası karavancıların mekanı olmaya başladı. Çok güzel bence. Hatta burada ben size bir tane mesela göstereceğim. Klasik bir karavan daha var mesela Avento diye. Sanıyorum Hollanda'ydı. O da güzel. O da güzel bir karavan. Onu da göstermek istiyorum. Çünkü pek artık klasik karavanlar pek kalmadı. Göremiyoruz. Mesela şu anda şurada sizlere bir tane klasik bir karavan göstereceğim. Pencereleri, içinin tülü falan çok şık. Zaten bunu artık bulamazsınız. Bulamadığınız için de işte Royal Lüks bir Hollanda karavanı. Bunlar artık retro oluyor efendim. Retro dediğimiz sistem bunlar. Perdesinden camından her şeyinde çok şık yapılmış pırıl pırıl karavanlar. Tabii çok iyi bakmanız lazım bu karavan. Bunlar artık şey karavan. Ne diyelim eski modeller. Bunlara gözünüz gibi bakmanız lazım. Üzerine vida ya da abuk sabuk bir şeyler takmayacaksınız. Çünkü o zaman şey oluyor. Yani arabanın orijinalliği kayboluyor. Bir orijinalliği var çünkü. İşte mesela burada bir tane Umarsan görüyorsunuz. Umarsan firmasının yaptığı monoblok karavandan bir tanesi. Bu küçük modeli. Bunun bir de büyük modelleri var. Mesela hemen burada bakın bir tane Erba görüyoruz. Erba meşhur biliyorsunuz efendim. Erba karavanlar. Çok var Erba. İşte bütün mesela ne olur? Sali karavan. Sali karavan mesela. Karabinata. Karabianata mıydı? Karabinata modeli. Bu arkadan kapısı olan. Küçük sanıyorum bir ranzası var. Tam içini bilmiyorum. Burada her türlü karavanı <laughs> bulmak mümkün. Sali'nin bir başka daha modeli var burada mesela. Yeni modeli sanıyorum bu. Sali karavanın yeni modeli yine burada var. Hemen mesela burada bakın gösterelim bakalım. Ben elimle çekiyorum, kusura bakmayın. Öyle bir şeyim yok. Mesela burada gördüğünüz bir Adria modeli var. Adria modeli de güzel, keyifli bir model. Ama ben hani Adria'nın çizgileri biraz sanki çok keskin. Biraz daha şöyle bombe olsa derken efendim burada mesela işte Fendt görüyoruz. Fendt karavan biliyorsunuz Almanların üst segment dediğimiz özel karavanlarından bir tanesi efendim. İşte gördüğünüz gibi bir karavan. Bu karavanı tabii ben çok beğeniyorum modeli olarak ama fiyat daha çok yüksek. Artık alabilene hayırlı olsun. İşte Fendt model bir karavan efendim. Almanların sevilen modeli Fendt karavan.
Hemen bayağı yani şey bu. Bayağı bildiğiniz aile karavanı yani. Bayağı içi güzel, keyifli. Burada mesela gördük. Bir de buradan gösterelim. Adria. Hemen burada yine bir Adria modeli var. Bakın şurada gördünüz. Yine bir Adria model var. Uzaktan biraz şey yapayım. Bu Aydos karavanıymış mesela. Fendt gördüğünüz gibi U karavan getiriyor bunları. Yine bir Adria'da. Bütün fark ettiyseniz gördüğünüz gibi bakın bütün karavanların arasında boşluk bırakılmış. Çünkü diyor ki hani bir karavan bir boşluk. Çünkü niye? Sizin de özel eşyanızı, özel toplantınız, muhabbetinizi orada yapma açısından. Mesela bakın burada bir tane de işte hemen gördük ki bir Crawler var efendim. Crawler modelini biliyorsunuz. Bu Crawler modeli biraz daha dağa falan çıkan insanlar için geçerli. Çok hani şehir içi karavanı değil aslında. Ama bütün hani her şeyi dışarıda onun işte mutfağı falan dışarıda. Hani mesela sağanak bir yağışta ben normal böyle bir karavan içinde gibi bir çayımı kahvemi içemem. Mutfak burada, şurada gördüğünüz gibi işte burada başka buzdolabı falan var. Yani maalesef yağmurlu havalarda falan çok kolay değil ama böyle bir karavan içinde sağanak yağışta bile keyfinize bakabilirsiniz. Mesela işte bakın böyle oturmuşlar, muhabbet yapıyorlar, keyif yapıyorlar. Burası da bir Maltepe, İdealtepe karavan kampı olarak geçiyor artık. Evet, sizlere elimden geldiğince küçük küçük karavanları göstermeye çalıştım. Bu akşam da böyle yaptık. Güneş batsın diye bekledim çünkü hemen şey yapamadım. Ondan sonra bakın mesela burada Başoğlu karavan var. İşte ne bileyim White Eldis var, İngiliz karavanları. Mesela bugün burada bir tane var. Bu neymiş mesela bu? Bakın mesela bir el yapımı karavan. Kişi kendisi yapmış herhalde. Yani böyle şeyler de olabiliyor ama bunu da satarken satmak isterse tabii ki satamıyor. İşte mesela bakın Başoğlu'nun Caretta Uncle modeli de var mesela orada. Burada bir İngiliz modeli var. Yine burada eski benim doğru benim karavan. <laughs> Ya benim karavan değil de İngilizlerin biliyorsunuz hepsinin önünde 3 pencere oluyor. Burada yine bakın Sally. Sen göstermiştim arkadan giren kapısı. Burada bizim karavan doktoru Eyüp'ün <laughs> aracını görüyoruz. Evet efendim, baba burada <laughs> yaşıyor, ne yapsın. Ama burada herkes onu arıyor tabii. Aman diyor baba diyor neredesin diyor. Görüşelim konuşalım işte bir şey. <laughs> Bizim tamiratımız var, penceremiz var falan filan diyor. Ve işte burada Eyüp'ün karavanı bu. Bunu şimdi artık pencere bir tane açmış şöyle yukarı, bir tane küçük ama şuraları da pencere açacak ve bu onun içi güzel bayağı karavan gibi hazırladı, yaptı. Dıştan belki biraz şey görebilirsiniz karavan ama hazırlıyor, bitiriyor her şeyini. Ve işte bakın burada bu aracımız da <laughs> karavan doktoru Eyüp ve Taner oyuncu arkadaşımız da.
Bunda yaşıyorum ben bunda.
<laughs> Bunda yaşamıyor, yok. Ötekinde yaşıyor da. Bu da onun aslında bütün takımların bulunduğu, çalışma yaptığı şeyler.
Orta takımlar.
<laughs> Tekrar burada bakın gördüğünüz gibi sıra sıra aralarına boşluk bırakılarak yapılmış. İşte Maltepe, İdealtepe karavan kampı ve hemen Eyüp karavan doktoru, eğer müsait misin Eyüp?
Tabii ki.
Müsaitsen ha, o zaman şöyle yapalım. Ben böyle çekmeye çalışıyorum. Çünkü birleştiremiyorum falan <laughs> filan daha sonra. Eyüp'üm bir şey soracağız. Daha doğrusu dur burada kesim terse döndüreyim, ben onu sonra birleştiririm.
Efendim şimdi Eyüp ve Taner'le beraberiz. Taner'le biz geldik. Taner'le karavan bakıyoruz. Ama Eyüp karavan doktoru. Bura hakkında, yani burası hakkında ne düşünüyorsun? Sen çünkü burada epeydir de kalıyordun. Bir ara bize geldin Kalamış'a. Buranın güzelliklerinden bahseder misin? Hani bu iyi oldu, şöyle oldu. Bir kapıyı gördük mesela, kapatılmış. Araç girmiyormuş.
Evet, artık yanımıza araç girmiyor yani. Dışarıdan gelen araçlarla artık çok muhatap olmuyoruz. Çünkü insanlar, istemediğimiz insanlar yanımıza geliyordu.
Çok iyi.
Alkol, sigara, başka şeyler falan.
Doğru.
Artık bunu yaşamıyoruz. Güvenliğimiz fena değil. Sadece karavancılar var. İşte burada Marmaray yakın, Migros var.
Daha iyi, evet.
Carrefour açıldı İdealtepe Köprüsü'nün altına.
Oo güzel.
İki tane çeşmemiz var. Ücretli de olsa burada tuvalet var. Dökemiyoruz ama evet, misafirlerimiz geldiğinde tuvalete gidebiliyor.
Olsun, ücretli olsun sonuçta döküyorsun da. Oo bravo. Bayağı kamp.
Evet, otobüs durağı efendim.
Bayağı kamp olmuş yani aslında yavaş yavaş.
Yani hala otopark tabii ki kamp olması için bize su vermiyorlar ama çeşmeden alıyoruz.
Bir sürü şey. Olsun.
Elektrik yok, ihtiyaç duymuyoruz ama en çok tuvalet dökme ihtiyacı. Bir de etrafımız tamam şu anda daha güvenliyiz ama biraz daha etrafımız çevrilirse burası kamp olacak.
Hı.
Elektrik vermese de, tuvaleti döktürmese de hani o zaman biraz daha kamp diyebileceğim.
Hı. Doğru.
Ama eskisine göre hani ilk yıllarımızı burada hatırlıyorsun sen de, eskisine göre %300-400 ilerleme var.
Yok. Biliyorum, biliyorum. Bayağı doğru. Hiçbir şey yoktu o zaman çünkü, sağ olsun.
Ama bir buradaki sorun şey yani işte biraz acemi arkadaşlar var. Gürültülü, çöpünü dökmeyi bilmeyen, işte bazı şeyleri, ortamı bilmeyen, yani öğrenecekler.
İşte evet. Onlar da biraz öğrenilmesi lazım. Kampçılık böyle bir şey çünkü.
Yani o kültüre onlar da karışacaklar.
Komşuyu düşünmek lazım diye.
Evet, evet, gece gündüz bunu düşünmek lazım ama gidişat iyi.
Ama şey iyi olmuş. Bir ara bırakılmış, bir araba bırak hani.
Evet, herkesin bir arası var.
Yok, güzel o.
Fiyatı da çok iyi yani.
Söyler misin fiyatı nedir, aylık var mıdır? Bilgin var mı?
340 lira araç başı.
340 lira araç başı.
Motokaravanlara, çekme karavanlara otomobilinizle beraber 510 lira aylık.
Tamam. Tamam. Tamam.
İstediği zaman girip çıkabiliyor. İyi işte ya.
Çünkü soranlar vardı burayı bizim YouTube sayfamıza.
İşte her araca bir tane araç, yanına da bir çizgi boşluğu var.
Olsun, güzel, tamam.
Öyle bir durum şu anda iyi yani.
Yok güzel. Sağ olasın, bilgi verdin.
Gayet güzel. Yani şurada yeşil alanımız bol. Her şey var ya, iyi yani.
Güzel, bravo.
Eskisine göre daha iyi. Herhalde daha da iyi olacak.
Eskiye göre bayağı.
İstanbul için gayet başarılı.
Bayağı iyi. Çünkü bize soruyorlardı Eyüp, hani işte Maltepe varmış, nasıl olacak, yer var mıdır falan diye.
Ya tam kamp olarak değil ama kampa yaklaşıyor gitgide, evet.
Evet. Ya kış. Yer var mı? Bir 7-8 kişilik bir yer, boşluk var gibi bir şey.
Yok, oralar dolu.
Ha tamam.
Dolu. Şu anda doldu artık.
Mesela ben geldim karavanımla, bulamıyoruz.
Abone. Yok.
Tamam, doğru.
Yani son iki vardı. Dün bir tanesi geldi. Bir tane daha, bir veya iki yer herhalde vardır belki de.
Vardır. Tamam.
Yani onu izleyemiyorum çünkü çok çoğaldı. Şu an burası 85 karavanlık falan herhalde bu alan.
Yok tabii.
85 karavan. Bu alanın dışında da yaklaşık 40'a 38 veya 40 karavan var. Parkın uç bölgelerde karavan var, evet.
Oo, tamam, bravo. Var değil mi?
Diğer yerlere, park, bu alanın dışında da.
Ha, bir alan daha var bunun dışında.
Evet, ileride adaları gören yerde de 3-4 karavan var. Bunun hemen yanında var.
Tamam.
İleride sizin ilk durduğumuz yerler falan var.
Evet.
Var yani. Ve hala da gelen var.
Evet, bir karavanlar çoğalmaya başladı bu birkaç aydır sanki. Karavan firmaları satış yapıyorlar.
Şimdi şöyle bir şey olacak. Şimdi yurt dışıyla biliyorsun devamlı görüşüyorum. Bu döviz artışından dolayı yurt dışından artık ithalat ne kadar olur bu fiyatlarla bilmiyorum.
Oo, evet.
Sanki yerli karavan firmaları benim fikrim biraz daha işin kalitesini ya da
Evet.
müşteriye karşı daha empati, hani onlar ne yaşar, ne sorun yaşarı düşünür de biraz daha müşteri odaklı işi artırırlarsa, yani bir iki firma var, adlarını vermek istemiyorum, çok ilerlediler.
Evet. Dur bak, ha. Dinle biraz bizi. Doğru. Tamam. Peki.
Yani Avrupa'ya ramak kaldı, ciddi söylüyorum.
Bravo.
Hani birkaç ince detay sonra Avrupa'yı yakalamak üzere olan yerli çekme karavan firmaları var. İki tane şu an favorim var.
Burada Eyüp'e de hak verelim. Çünkü Eyüp zaten aslında birçok karavan bakımı ve onarımı yaptığın için yabancı ve yerli birçok karavana bir şey yaptığı için hepsini daha iyi biliyor. Onun için şu anda Eyüp'e inanmak lazım. Çünkü gerçekten çok tamir ve bakım yaptığı için biliyor.
İlerleme var. Bayağı.
Hatta geçen de sen bir karavan daha tamir etmişsin burada.
Yani
Yabancı mıydı, yerli miydi?
evet, yabancı bir karavan.
Yani o bakımdan karavan doktoru, yani Damar Project'ten takip edebilirsiniz.
Yani
Ya da karavan doktoru da yazabilirsiniz. O da çıkıyor. Biz artık öyle diyoruz. Öyle kaldın sen.
evet, o benim müzik grubunda da onu sağ olsun bir sanatçı arkadaşımız öyle koydu.
<laughs> Müzik karavanı.
Damar damar üstüne gelmeden işi bitirdik. O şekilde soktuk.
Çok teşekkür ederiz Eyüp.
<laughs> Yoksa damar damar üstüne koyuyor.
<laughs>
<laughs> Damar Project kaldı.
Damar Project.
Beyazıt Öztürk koydu ismi.
Aa, onu
Beyazıt koydu.
Ha, Beyazıt Öztürk koydu.
Onun damar damar üstüne programı vardı. Oradan yürüdük. Yani durum böyle.
Eyüp'üm çok teşekkür ederiz.
Yani bu yerli firmaları ben desteklemeye başladım.
Sağ ol.
Tabii onlara da hak veriyorum. Fiyatlar çok yükseldi. Ben de malzeme getiriyorum yurt dışından.
Çok. Çok, evet.
İşte onu getir bunu getir. Bakıyorum fiyatlara. Yerli firmalar da köşeye sıkışmış durumda biraz. Müşteri de bunu anlamalı. Çünkü her şey pahalı.
Anlamalı.
Ama her şeye rağmen iki firma çok önde şu anda. Yani hani bitiş çizgi finale çok yakınlar. Çok Avrupa'yı yakaladı, yakalayacak yani iki tanesi.
Bakalım Şubat'taki fuarda herhalde bir göreceğiz.
Evet, isim vermiyorum kesinlikle.
Verme tabii.
Birçoğunu tanıyorum ya da tanımıyorum ama kimseyi de yönlendirmek istemiyorum.
Fuarda yine görürüz. Yok, hayır, hayır.
Burada yanlış yönlendirmek istemiyorum ama şey çok önemli.
Tabii, tabii.
İki firmada çok ilerleme var ana. Gerçekten iyi.
Bravo. Çok teşekkür ederiz Eyüp'üm, sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
Taner'cim sana da karavan alacağız biliyorsun.
Evet, en kısa zamanda ben de buradakilerimi inşallah alacağım.
En kısa zamanda işte biraz da Eyüp'e uğradık. Eyüp dedi ki ya bakalım biz de bakalım, sen de bak dedi falan. O, küçük küçük bir karavan.
Eyüp yardımcı olacak umarım. Bir karavandan bahsediyor şu anda.
Küçük bir karavan değil mi senin düşüncen?
Evet, ben İngiliz düşünüyorum.
Hani minik.
Yine Taylan abinin çok güzel bir karavanı var. Taylan abi de videolarında görmüşsünüzdür belki. O sıcaklığı, o ahşap görüntüsünü de çok beğeniyorum. Dolayısıyla bir İngiliz karavan alma düşüncesi var.
Eyüp de güzel bir karavandan bahsediyor inşallah.
<laughs> Dur bakalım.
Dediği olursa ben de Taylan abiyle yan yana olacağım.
Dur bakalım. Ya yerlerde var mı böyle içinde hani senin dediği gibi ahşap güzelliği olan falan bir karavan bulunabilir mi?
Ben pek görmedim ama
Yani ahşap güzelliğini yakalamaktan daha çok donanım ve kullanım özelliğini şu anda yakalamış durumdalar.
Çünkü bana demeyelim de. Çok tamam.
Ahşaba yani şöyle.
ya bir ev sıcaklığı var mı aslında şeyde?
Evet. Her zaman şunu tavsiye ediyorum yerli firmalara. İmalatçılar bir an önce ürettikleri üründe bir kış geçirsinler.
Hmm.
Hem orada mobilyayı tanısınlar, hem renkleri kendilerini yoruyor mu, o renkler parlıyor mu?
Onu yapmıyorlar. <coughs> Onu yapmıyorlar evet maalesef.
Yani onu yaşamadıktan sonra Taylan Erler'in ya da bilmem Taner'in onun bunun içinde ne dert çektiğini bilemez.
Arge. Arge. Bilemez doğru.
Ses geliyor mu, ısı geliyor mu, sıcak soğuk her neyse. Yani biri bulaşık yıkarken öteki oradan geçebiliyor mu falan filan bir sürü.
Yaşaması lazım.
Evet.
Yani içinde yaşadığı zaman işi çözmüş olacak.
Detay var.
Şimdi adam 3 aydır karavanda yaşıyor. 3 aydır sabit yaşıyor mesela ya da 5 aydır, 1 senedir. Yani 40 yıllık hafta sonu karavan kullanandan daha profesyonel oluyor.
Doğru. Doğru söz.
Şimdi imalatçıdan, bütün karavanda yaşayanlar imalatçılardan daha profesyoneller. Niye?
Tabii tabii.
İçinde yaşıyor.
<laughs> Doğru.
Sen yaz kış evi kapat, yaşa bakayım içinde neler oluyor.
Doğru.
Satar.
Tecrübe etmeden olmuyor diyorsun değil
Anlamak için.
Evet, evet.
mi?
O zaman zaten işte asıl gelişme öyle olacak.
Çok teşekkür ederiz.
Neta geliyor bu arada. Neta, Akın, Akın.
Neta geliyor. Oo tamam. Efendim iyi akşamlar.
Antencimiz de geldi.
Evet antencimiz de geldi.
Karavanlar tamam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Sağ olun.